Hakemin ilk düdüğü geldi ve karşılaşmaya Çaykur Rizespor başladı. Kalecinin sağ tarafında bir boşluk görüyoruz. Burak bıraktı. Sedat kaleye vurdu. Kalecinin üstüne gitti. Sabit için zor bir top olmadı bu. Abdullah doldurdu içeriye doğru. Muhammed orada. Muhammed göğüs kontrol. Şimdi arkadan gelen bir arkadaşını aradı Muhammed. Bir ara pası ceza sahasında Sedat. Sedat vurdu. Top dışarıya çıktı. Sinan Yazıcı topun gerisinde olan isim. Paslaşarak kullanıldı orada. Semih. Semih kaleye doğru doldurdu. Utku çıktı. Top boşta. Abdullah tehlikeyi uzaklaştıran isim. 15. dakika 0-0'lık beraberlik, ilk çeyrek dilimi sonuna geldik. Mustafa Apardı. Mustafa iki kişi karşısında ilkinden sıyrıldı. Bir ikincisi, üçüncüsünden de sıyrıldı. Pasını verdi. Şimdi Şamil. Ters kanada gönderdi. Orada Beytullah. Beytullah'tan Burak. Beytullah'ın bindirmesi var. Ceza sahasında Muhammed var. Sabit. Süleyman kullanacak tacı şimdi. Sedat'la Mustafa Apardı'da kanat değiştirdiler. Muhammed göğüs kontrolü iyi. Muhammed sıyrıldı rakibinden. Muhammed çizgiye doğru indi. Bir ikincisi sıyrıldı yine, ceza sahasında tehlike var. Uzaklaştırmak istedi. Şimdi kaleyi cepheden gören bir şut. Kaleci Sabit. Topun gerisinde Sedat var. Tek kişilik baraj. Barajda Sinan. Orta şimdi içeriye doğru geldi. Bir kafa. Top dışarıya çıktı. Topun gerisinde Sedat var. Tek kişilik baraj. Barajda Sinan. Orta şimdi içeriye doğru geldi. Bir kafa. Top dışarıya çıktı. Abdullah. Top sola açıldı. Süleyman. İçeriye doğru uzun gönderdi. Kaleci Sabit çıktı. Şimdi Muhammed arkaya bıraktı. Sedat ceza sahasında tehlike var. Sedat sıyrıldı rakibinden. Yine geldi arka direğe doğru orta. Bir kafa! Orada top çizgiden çıktı. Abdullah göndermek istedi, savunmanın müdahalesi. Kafayla karşıladı. Bir kez daha Abdullah. Şimdi Süleyman'ın önüne. Süleyman orta içeriye doğru. Sabit çıktı iki hamlede. Topun kontrolünü sağladı. Sedat sağ çizgiye doğru geldi. Bastı topa. Şimdi pas denemesi. Top Beytullah'ın önünde. Beytullah arkaya doğru bir orta. Gelişine bir vuruş. Top dışarıya çıktı. Fatih'ten pas. Sedat çizgiye doğru sürdü. Şimdi kontra şansı. Sedat birebir de etkilidir. Sedat sıyrılmak istedi rakibinden. Dışarıya doğru bıraktı. Tehlike var. Tuttu Yusuf Canabay. Yusuf Canabay vurdu, topu ağlarda gol. Yusuf Canabay. 1-0 öne geçiyor Beşiktaş. Yusuf Can'ın golü.
1-0'lık üstünlüğü var siyah beyazların. Muhammed, Sedat. Sedat'ın pası Şamil, Muhammed. Bir kez daha Sedat, offside. Offside bayrağı havada. Fatih. Tek top Sedat. Sedat kaleye baktı. Sedat vurdu. Top ağlarda gol. Sedat Şahin Türk 2-0. Bu tarz uzaktan golleri olan bir futbolcu Sedat. Bugün ceza sahası dışından 2 gol buldu. Beşiktaş ilk gol Yusuf Canabay, ikinci gol Sedat Şahin Türk. Durum şu anda 2-0. Solda Süleyman. Süleyman'dan harika çalım. Süleyman ortası içeriye doğru. Savunmadan sekti. Korner. Şimdi orta geldi içeriye doğru. Koray oyuna yeni girdi. Koray vurdu topu. Sabit kurtardı. Topla ilk buluşmasında golle burun buruna geldi Koray Kızıltaş. Şamil. Koray. Koray. Şamil. Şamil'den Muhammed. Muhammed. Muhammed'in yaptığı harekete faul dedi hakem. Çok da anlayamadık biz aslında buradan ama. Solda Süleyman. Süleyman Selak. Amokachi bıraktı. Burak. Muhammed. Şamil. Pası Amokachi'ye doğru. Kaleci Sabit çıktı. Topun kontrolünü sağladı. Fatih'ten Burak. Şimdi solda Süleyman var. Süleyman yerden ortası Sabit. Tacı kullanacak Beşiktaş. Hakem karşılaşmanın son düdüğünü çaldı. Beşiktaş karşılaşmayı 2-0 kazanıyor değerli izleyenler.